Benim lan o. Buradayım. Bu girişi seviyorum ya. Benzini tam zamanında bitti. Aha. Teşekkür ederim. Lan keşke başka bir şey isteseydim ya. Çok enteresan. Aha çıktı. Bir tane yedi. Nasıl ama? Bende de A V M var. Ayağını denk al. Lan airdrop'ta da bir A V M var. Her yer A V M dolu. O kadar çok çıktı ki karşımıza silah değersizleşti ya. Hop, yakaladım seni.
Fatality.
Evet. Kozmik Karınca vesikalık fotoğraf hizmetlerine hoş geldiniz. Anında şipşak. Gidiyorum. Oha! Lan burada partinin kralı varmış da haberimiz yok. Bak sen, fişekler mişekler. Dur. Önce bir durum analizi. Tamam, biri de burada. Dalıyorum. Bir tane sırtına vurdum. Hop, topuğundan yakaladım. Evet. Şimdi biri de binada. Lan insan bir çağırmaz mı ya? Burada fişekler mişekler takılıyorlar. Hadi ama. Bak loot'un güçlü. Çık çatışalım. Bu onunla benim aramda. Sana karışma demiştim. Gerçi demedim de. Tamam, şimdi demiş olayım. Bir daha karışma. Aha. Hop, headshot.
Fatality.
Evet. Mekanı tertemiz yaptık arkadaşlar. Da atılmış. Şimdi burada e, rakibin beni fark etmemesi çok önemli arkadaşlar. O yüzden bir araç falan kullanmıyorum. Ve olaylı giriş her zaman iyidir. Şöyle bombalarsak bence etkili bir giriş yapmış oluruz.
Adamda ne var abi? Evet. Evet, sert takımlar belli ki. Bak doğru zaman. Doğru zaman çok önemli. Şu an olayların yatıştığını düşünüyorlar. Yani bence öyle. Ulan o airdrop'a bakarsam bir de içinden böyle silahları falan alıp gidersem buradan var ya. Cesetlere bak. Abi ben bir bir şeye ihtiyacınız var mı? Bir hal hatır sormaya gelmiştim. Hani bir arkadaşa bakıp gideceğim. Fark etti. Vallahi fark etti. Ulan hislerimle ateş ettim, tutmadı. Evet. Şu an bir kişi eksikler. Ama sorun şu ki toplamda kaç kişiler onu bilmiyorum. Çıldırdınız. Değil mi? Çıldırdınız. Biliyorum. Şu an rakibi çok fazla kışkırtmış durumdayım arkadaşlar. Birazdan... Hadi. Şu an kudurdular. Adeta kudurdular. Şimdi sakinleşme zamanı bak. Tam bir psikoloji oyunu arkadaşlar bu. Akıl oyunları. Şimdi hareketsiz duracağım, birazcık daha böyle kudursunlar. Bak beni arıyorlar böyle bam güm dalma kafasına falan girdiler. Nerede lan o falan diyorlar. Bana bırak ben alacağım onu falan diyorlar. E, ölen arkadaşları da hadi oğlum kanımızı yerde bırakmayın falan diye bunları daha bir gazlıyorlar. Bak şu an okuyorum. Bak beyinlerini okuyorum şu an. Beni arıyorlar bak. Bak ses vermiyorum. Biri daha gitti. Tek kişi. Hepsi öldü. Evet arkadaşlar, bugün sizlere uygulamalı olarak bir airdrop baskını nasıl yapılır, nelere dikkat etmek gerekir, biraz bunlardan bahsetmeye çalıştım. Buna da bir bakacağım. Ya nerede bu ya? Aha dumanını gördüm. Biri daha geliyor. O airdrop benim dostum. Hadi. Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar. Ya şu arabaları soktuğumuz hale bak ya. sekiz x. Bir saniye. Şöyle evet.
Evet. Attı. Attı. O bende. La Lan. Tamam abi. Ulan. Hay airdrop'unuz batsın ya. Evet, az kalsın gidiyordum. Evet, ben bu airdrop'u almaz mıyım? Ha? Almaz mıyım? Oh. Oh. Oradan bir etrafı keseceğim. Bura nasıl? Hem airdrop'u da görüyor. Şimdi ona sazanlar gidecek bak şimdi. Buradan bir keselim etrafı. Güzel. Bir tane daha yedi. Nasıl ya? Gelin. Gel. Aha. Of be. Abi çok tatlı gitti mermi ya. Tamam tamam gördüm gördüm. Az öyle çok kötüydü bu da. Bir dakika bir dakika, elimin ayarı. Gidelim buradan.